Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine size çiçeklerimin son hallerini göstereceğim. Ee, balkonu düzenledim. Havalar çok güzel gittiği için çiçekler baya güzel bir tomurcuklandı, açmaya başladı. Onları da size yavaş yavaş göstereceğim. Ee, aldığım saksılığı da şöyle yerleştirdim. Onu da yakından göstereceğim. Şimdi şu taraftan başlayalım arkadaşlar. Sakız sardunyamı göstereyim size. Sakız sardunyam E, tomurcuklanmaya başladı. Tomurcukları şu tarafta görebiliriz. Şuralarda. E, sakız sardunyalar normal sardunyaya göre biraz daha geç açıyorlar. Kür uygulayacağım bunlara. Kurumaya kürü. Onu söylemiştim diğer videolarımda. E, şurada bir kaktüsüm var. Onu öyle konumlandırdım. Bu sukulentlerimi biliyorsunuz zaten. Burada da bir tane yine sakız sardunyam var. Onun tomurcuğu daha erken açtı. Bakın şurada. Şurada da bir sukulentimiz var. Şöyle geliyorum. Şu tarafta ee, yine pembe sardunyam var. İçindeki tomurcukları göstermek istiyorum size. Ee, açınca bu çok güzel oluyor. Ve full tomurcuklu arkadaşlar. Böyle güzel güzel bu da açıyor. Burada yine ee, ceylan gözü sardunyam var. Bu çok güzel rengi. Bunu çok beğeniyorum. Burada da yine bir sukulent konumlandırdım. Şurada da e, paskalya çiçeğim var. O da açmaya başlamış uçlarından. Bakın. Dediğim gibi iki hafta sonra full açmış bir şekilde yine canlı canlı bunlar gelecekler. Çünkü bakın tomurcuklarına şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı içinde de var yedi, sekiz öyle geliyor. Şurada da yine kırmızı ee, ceylan gözüm var. Şu saksılığıma da en üstüne çok sevdiğim, şu çok sevdiğim ortası pembe, kenarları beyaz olan sardunyamı konumlandırdım. Ee, diğer yerlerine de atlas çiçeklerimi koydum. Atlas çiçeklerim de çok güzel gelişim gösteriyor. Şöyle yakından almak istiyorum size. Ve tomurcuklanmaya da başlamışlar. Bakın şöyle bir dalda kaç tane var görebiliyorsunuz. Bu arada atlas çiçeği sınırlı sayıda var. Satın almak isteyenler şimdiden Çiçek Dünyam Instagram adresinden D M yoluyla bana ulaşabilirler. Bakın bunlar gerçekten şahane ve çiçeklenmeye başladılar bile.
Bunu böyle konumlandırdım. Şu tarafı da şöyle konumlandırdım. Şu arayı biraz açtım. Şu arayı açtım ki daha rahat gelip gideyim diye. Şurada da askıdaki sakız sardunyam da çok güzel. Bakın şöyle. Yine sukulentlerim, nanem. Bu sabah da maydanoz ektim. İnşallah büyüdüğünü de görürüz. Şu altları da yine atlaslarımı yerleştirdim. Askıdaki atlasımı da göstereyim size. Bakın askıdaki atlasım da içerisinden böyle minik minik fideler çıkartıyor. Diğer askıdakiler burada. Bakın şöyle. Suladım sabah bunları. Kür uygulamadım. Sadece yıkadığım pirinç sularını arkadaşlar. Pirinç sularınızı atmayın. Yumurta kabuklarınızı da atmıyoruz. Ee, bu şekilde bunları suluyoruz. Ama e, atlas çiçeklerini sulamıyoruz çok fazla. Biliyorsunuz çürüme oluyor. Bakın şu kırmızı atlas çiçeğim nasıl gelişim gösteriyor diplerinden. Şuradan budamıştım onu. Evet, büyük atlasıma geçelim. Büyük atlasımı görüyor musunuz? Ne kadar güzel böyle fideler patlattı. Resmen coşmuş bir şekilde geliyor. Ve şuradaki atlasımı göstereceğim. Arkadaşlar bakın açmaya başladı. Çok mutluyum. Ee, diğer diğer tarafları da açıyor. Bu da böyle şahlanacak öyle görünüyor. Ama merak ediyorum. Kırmızı demişti bana aldığım adam. Kırmızıya benziyor zaten. Açtığında hep beraber göreceğiz. Bayağı bir büyüdü. Bakın. Çiçeği de bayağı bir büyüdü. Bu da bir iki haftaya kalmaz tamamıyla açtığını görmüş oluruz. Bakın şöyle uçlarına doğru tomurcuklu hep. Şurada da aynı ve sarkan yerlerinde de var tomurcuklar. Şu aşağılara da diğer pembe atlaslarımı konumlandırdım. Şurada yine sukulentlerim var. Bakın şöyle. Süs çamımı öyle konumlandırdım. Burada da bir sardunyamız var. Şöyle kırmadan geçiyorum. Şurada kaktüslerim var. Acaba da aralarına ekmiştim. Burada da ortancaya benzer sardunyam var. Ee, bu da çok güzel bir şekilde açıyor. Şurada bir tomurcuğu var. Şurada var iki.
Hemen bakalım. Şu tepede üç. Yani içi dolu. Bunu da dört gözle bekliyorum açmasını. Şuradaki atlaslarımı göstereyim. Şu büyük şeye dikmiştim boylu boyunca. Onlar da çok güzel, bakın fideler veriyor kenarlardan. Acem halılarımı göstereyim size. Acem halılarım öyle güzel tomurcuklanmaya başlamışlar ki burada yine bir şölen yaşanacak. Sabah şunun içerisine de, şu pembe e, saksımın içerisine de maydanoz ektim. İnşallah büyür. Şurada kurdele çiçeği var. Bunu sokakta bulmuştum, atmışlardı. Bakın acem halılarımdan açanlar olmuş burada. Bakın. Hepsi böyle açınca şahane görünüyor. Bir orada var, bir de şurada var. Bu da kırmızı acem halısı. Onlar da tom. Hepsi tomurcuklu arkadaşlar. Bunlara böyle sürekli şey e, demir suyu döküyorum. Demir suyu döküyorum. Pirinç suyu döküyorum. Yumurta kabuğu ekliyorum. Bu şekilde büyüyorlar bunlar, bakın. Şurada da yine atlasım var. Bakın. Bu da çok güzel büyüyor. Şöyle yakından göstereyim. İçinde böyle fideler patlatıyor. Atlas çiçeklerimiz şu tarafta. Öyle güzel açıyorlar ki dört gözle bekliyorum zaten açmalarını. Şunların güzelliklerine. Açınca yine burada şölen olacak arkadaşlar. Evet, sardunyalarımız gördüğünüz gibi tekrar böyle şahlandı. Şurada da kalanşolarım var. Kalanşolarımı görüyor musunuz? Ne kadar tatlı. Beyaz kalanşom, sarı kalanşom, kırmızı ve bu da pembe galiba. Bunların üçünü teyzemden almıştım. Bakın şu açmış da güzel şahlı şahlı geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balkonu böyle düzenledim. Şöyle askıdakileri astım. Bahara bomba gibi hazırız. Gördüğünüz gibi şahane bir şekilde geliyorlar. Evet arkadaşlar, sormak istediklerinizi bana e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomun e, etkileşim olması için beğeni ve yorum gerekiyor. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.